Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Zeynep'le size marketçilik oynayacağız arkadaşlar. Ben müşteriyim, Zeynep de kasiyer.
Evet.
Haydi başlayalım.
Evet. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Marketiniz açık mı? Alışveriş yapacaktım.
Evet, açık.
Teşekkürler. Ben başlayayım. Evet arkadaşlar, annem çikolata istemişti. Hmm, dokuz biraz pahalı ama bir tane alacağım. Buraya koyabilir miyim?
Koyabilirsiniz.
Hmm. <gasps> Kral Şakir en sevdiğim. Bir tane de bunu alacağım arkadaşlar. Aa, süt istemi. Ay Bebeto. Arkadaşlar bunlar indirimde alabilirsiniz BİM'de bir T L.
Yalnız şöyle söyleyebilirim ben.
Hı.
E, aslında bunlar indirime geldi.
Hı hı.
Bunlar aslında yirmi liraydı, on lira yaptık.
Teşekkür ederiz.
Ve bakın isterseniz şöyle alabilirsiniz.
Hı.
Bunlar dokuz lira değil aslında.
Hı.
E, bunlardan böyle toptan hemen alabilirsiniz. üç tane.
Hı hı.
Bunların toplamı doksan lira. Onların üçleri.
Aa, o zaman toptan alayım ben şöyle.
üç üç. O da aynısı.
Yok, onları almak istemiyorum ben. Aa, şuna bak. Ay arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Bunu hemen almalıyım.
Evet, bu da çok tatlı.
<gasps> Penguen. Arkadaşlar çok güzel. Hmm. Aa, aa, Milka ayısı. Bunu da çok severim. Hmm. Bence bu kadarlık yeter arkadaşlar. Paramızı çarçur etmeyelim.
Bence de.
Kasiyer hanım burası ne kadar tuttu?
Ee, burası hemen hesaplıyorum.
Hı hı.
Bir dakika. Dıt. Nerede bu? Dıt. Dıt. Nerede bu ya? Ha, şurası. Dıt. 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 Toplam yüz lira.
yüz lira mı? Arkadaşlar çok tutmuş. Tamam, yüz liram var. Şunlar da hediye mi?
Ee, evet, onlara diye.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şunu istiyorum hediye olarak.
Olur. Ben size hemen para üstünüzü vereyim.
Hı hı.
Bir dakika. Buyurun para üstünüz.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar biz marketçilik oynadık. Çok eğlendik.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.